Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum bu açılım için. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Sevgili dostlarım, dileklerinizi tutun lütfen. Niyetlerinizi tutun. Ben de hemen başlamak istiyorum açılımıma. Şöyle açıyorum fincanımı. Evet. Şöyle bir bakalım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi çok e, duygusal olarak hassas bir dönem, hassas bir süreç ya atlattınız ya da yeni yeni böyle atlatmaya başladınız. E, bir şeyleri belki kaybettiniz, belki bir şeyler istediğiniz gibi olmadı, istediğiniz gibi gitmedi. Ama burada şunu düşünmeye başladınız artık. Diyorsunuz ki vardır bir hayır, vardır bir hayır. Belki zamanı gelmemiştir, belki e, yeri ve zamanı gelecektir. Nasibimde varsa olacaktır. Bir şeyler birazcık sizi üzmüş gördüğüm kadarıyla sevgili Boğa burcum. Ama burada tekrar edecek diyor aslında bu olay. Yani ne olmadıysa hayatınızda, sizi ne üzdüyse bununla ilgili tekrardan bir şansınız olacak. Bu arkadaşlar dört zaman sonra olacak inşallah. dört hafta ya da dört aylık bir süreç sonunda tekrar aynı durumu, aynı konuyu yaşayacaksınız. Bu defa istediğiniz gibi gelişecektir inşallah diyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi e, iki kişinin diyor bir araya gelip bazı şeyleri net bir şekilde konuşup çözmesi lazım. Şimdi ben burada <clears throat> bir çift görüyorum arkadaşlar. Bu iki kişinin gerçekten birbirinden uzak durdukça, bazı şeyleri konuşmadıkça içlerini, kendilerini doldurduklarını, etrafındaki insanların onları doldurduklarını maalesef görüyorum. Bu iki kişinin bir araya gelmesi lazım. Bir an önce aralarındaki durumu kendileriyle, birbirleriyle dürüst bir şekilde konuşmaları lazım. İnşallah bu bir araya geliş oluyor. İki vakitlerde arkadaşlar konuşuluyor. Ee, bu uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Bu iki kişiden birisi sizsiniz. Ve burada bu konuşmayı yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Ki ondan sonra bakın üçüncü kişiler, üçüncü şahıs etkileri, bazı şeyler inşallah o tarz durumlar ortadan kalkacak ve siz birbirinize yöneleceksiniz. Bu şekilde görüyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Şöyle devam edelim. Çok güçlükle ilerlettiğiniz bir şeyler mi var sevgili boğalar? Gerçekten gidiyor ama çok zar zor götürüyorum. Maddi olarak olabilir bu. Eviniz, haneniz, yuvanızda bir huzur olabilir, iş olabilir. Yani neyle uğraşıyorsanız, hayatınızda en çok neyle meşgulseniz aslında oraya götürmekte çok zorlandığınızı gösteriyor.
Ee, zorlanıyorsunuz ama bir taraftan da mücadelenizi bırakmıyorsunuz. İnşallah o mücadelenize devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizin için zor o sürdürdüğünüz süreç her neyse kolaylaşacak. Üç zaman sonra birazcık daha ferahlayacaksınız. Bazı çözümler üreteceksiniz. Bu çözümleri kendiniz bulacaksınız. Düşünmeye çok vaktiniz yok benim gördüğüm kadarıyla. O vakti bulacaksınız. O vakitte şöyle bir kendinizi toplarsınız, bir düşüneceksiniz. Ondan sonra bir şeyleri kolaylaştıracaksınız hayatınızda. Hep böyle birilerini bir arada tutuyorsunuz. Aileyi bir arada tutuyorsunuz. İş yerinde mi bunu yapıyorsunuz? Arkadaşlar bir şeyleri hep böyle e, bir öncülük yapıyorsunuz. Böyle yapıcı yaklaşıyorsunuz. Hiç yıkmak size göre değil. Uğraşıyorsunuz, çaba harcıyorsunuz. E, bir şeyler görünecek. Yaptıklarınız, emekleriniz görünecek arkadaşlar. İşinizde yükselmeler, işinizde başarılar inşallah görünüyor. E, bir takım belgeler, kağıtlar, işte e, bazı işte mezuniyetler diyeyim veya e, bir şeylerin başarılı bir şekilde bitirilmesiyle ilgili kağıtlar olabilir. Veya işle ilgili kağıtlar olabilir. İnşallah hayırlı görünüyor. Hatta şöyle yanlarında bir yıldız var arkadaşlar. Şans olacak diyor. Bu bununla alakalı e, nasıl bir çabanız varsa hem başarınız var hem de bundan sonra şans da sizin olacak inşallah sevgili Boğa burcu dostlarım. Çok dualar ediyorsunuz. Çok böyle sabırla dualar ediyorsunuz. Sabırla bekliyorsunuz istediğiniz şeyleri. E, ben sizin açılımınızda en çok şunu hissettim ve gördüm bugün. Bazı şeyler belki olmuyor gibi, birazcık sizi zorluyor gibi ama siz çok sabrediyorsunuz arkadaşlar. Ve ben diyorum ki siz sabrınızın sonunda gülümseyeceksiniz. İnşallah bir şeyleri başaracaksınız, bir şeyleri gerçekleştireceksiniz. Ee, aynı zamanda e, bir telefonunuz geliyor burada. Gelen telefonunuzda çok sevinçli haberleriniz var ama e, bir taraftan da bazı şeyler için acele etmeniz gerekebilir. Bu telefondan sonra, konuştuktan sonra hem sevinçli bir haber alacaksınız hem de hemen bir şeyleri yoluna koymak, bazı adımlar atmak, bir takım koşuşturmalar, tatlı telaşlar diyeceğim ben buna. Bu telefon üzerine bir tatlı telaş başlıyor hayatınızda. Evet sevgili dostlarım, yaz dönemi boyunca e, seyahatler yapabilirsiniz. E, taşınma durumları olabilir, siz olabilirsiniz. Yani bir takım böyle yakınlarınızdan, çevrenizden kişiler işte taşınabilirler. Yer değişiklikleri söz konusu olabilir. Bir şeylere alışabilirsiniz. Alışmakta biraz zorlanabilirsiniz. E, fakat sonunda alışacağınızı görüyorum. İnşallah arkadaşlar. E, ve yaz dönemi boyunca yollar daha çok görünüyor. Aynı zamanda taşınma, yer değişikliği olayları görünüyor hayatınızda. Evet arkadaşlar.
İçinde, yüreğinde, kalbinde bir boşluk oluşmuş bazı boğa burçlu arkadaşlarım. Parasal yönden, maddi yönden özellikle gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyorum diyen arkadaşlarım, parasal yönden ferahlamalarınız geliyor. Merak etmeyin, bir işiniz olacak. O işiniz olduktan sonra özellikle bolluğu, bereketi hayatınızda çok böyle güzel bir şekilde hissedeceksiniz. Hatta sevinç gözyaşları dökenleriniz var. Ailenizde, haneniz içerisinde birilerinin de e, yoluyla olabilir bu maddi anlamda düzelmeler ki bütün haneyi etkiler. Sevinç gözyaşlarınızı gösteriyor sevgili boğa burcu dostlarım. Ee, bazı planlarınız var. Geleceğe dair şunları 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 yapacağım ama hani çok cesaretim yok ya da belli koşulların işte olması gerekiyor. İşte bunları gerçekleştireceksiniz. Bazı şeylerin kendi elinizde olduğunu göreceksiniz sevgili boğalar. Geleceğe dair yapacağınız adımlarınız, hayallerinizi gerçekleştirmeye dair yapacağınız her şeyde inşallah başarılı olacaksınız. E, bu anlamda kendinizden emin olduğunuzu görüyorum. Dikkat çekiyorsunuz, seviliyorsunuz. Evet, düşmanınız da var belki ama çoğunlukla sevildiğinizi görüyorum, takdir edildiğinizi görüyorum. Çünkü boğa burçları her zaman e, adımlarını doğru mantıklı atmaya çalışır, doğru yaşarlar. E, her zaman böyle düzgün bir yaşantısı olur. Çoğunlukla kendi ellerinde bazı şeyler olduğu zaman bunu mutlaka yaparlar. Ama bazı e, boğa burcu arkadaşlarım, yanınızdaki insanlardan etkileniyor olabilirsiniz. Onun için de çok üzülmeyin. Bunu da değiştireceksiniz inşallah. Sizin için e, diyorum ki ben ferahlıklar, özellikle böyle ferahlamalar, ferahlıklar hayatınızda yakındır sevgili dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım. Sevgili boğa burcum, dileklerinizi tutun lütfen. Arkadaşlar ben şöyle bakmak istiyorum. Ve bakın dileğiniz oluyor. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin üç tane dileğinizi gösterdi bana. Diyor ki üç tane dileği var. üç tanesi de aslında birbiriyle bağlantılı görünüyor. İnşallah üçü de oluyor sevgili dostlarım. Şimdi ee, evet arkadaşlar, akrabalıklar, yakın çevre, yakın çevreyle olan ilişkilerde sıkıntıların düzelmesi, barışmalar, ee, bazı böyle düğümlenmiş olayların çözümlenmesi, hiç olmaz denilen konularda e, bazı kapıların açılması gerçekleşebilir. İş başvurularınız güzel sonuçlanabilir. E, parasal konularınız buna bağlı olarak güzelleşebilir. Bir güneş doğdu adeta hanenizin üzerinde, haneniz içerisinde ferahlık verecektir bu sevgili dostlarım. Yan yana omuz omuza olduğunuz birisi var. Ben buradayım, yanındayım, hayatındayım diyen birisi var. Çok böyle güven vermiyor belki size ama yine de şöyle bir e, belki birazcık inanmak, güvenmek isteyebilirsiniz. Ama yine de böyle birazcık dikkatli, temkinli gideceksiniz. Ben size karşı sevgisini ve verdiği değeri ispatlamaya çalışan bir insan olacağını görüyorum. Buna hazırsınız. Ee, bazı şeylerin E, onun tarafından evet yapılmasını, bir şeyleri ispat etmesini bekliyorsunuz. O da yapacak, sizi kazanmak isteyecek, size değer verdiğini, sizi gerçekten sevdiğini e, ortaya koyacak arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.